Eğer bel ağrısı probleminiz varsa yapabileceğiniz 3 egzersizi şimdi size gösteriyorum. Önce sırt üstü uzanıyoruz. Sırt üstü uzandığımız zaman bel boşluğumuzu doldurmak için kalçamızı iyice bastırdım. Bel boşluğumu doldurdum. Karnımı içine doğru çekiyorum ve bu noktada 10 saniye boyunca sayıp bırakıyorum. Ellerimizi kalçalarımızın altına doğru, tam bel boşluğu değil ama hafiften kalçamızın altına doğru koyuyorum. Belimi yine bastırdım. Belimle elimi iyice eziyorum. Karnımı içine doğru çektim. 5 saniye boyunca ezdim ve bıraktım. Emekleme pozisyonunda dururken kalçamı dışarıya çıkardım, bel boşluğumu arttırdım ve başımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Bu kedi pozisyonumuz. Daha sonrasında kalçamı aşağıya indiriyorum. Başım hala dik. Yavaşça sırtımı kamburlaştırdım ve başımı aşağıya doğru aldım.